Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Red Dead Online oynayacağız. Bayağıdır oyuna girmiyorum. Bakalım ne, yine hangi kutsal aya sahibiz? Aa, bunlar. Bunlara ben zaten bakmıştım lan. Aynen, son videomda bakmıştım zaten. Ama okumamıştım, geçmiştim direkt. Bunları kullanacağım. Ama önce bir kaçak içki dükkanıma gitmem lazım. Naturalist haftasındayız. Hep hafta diyorum. Ha, hafta diye bir şey yok arkadaşlar. Ay diye bir şey var. Genelde oyunlarda hep yani etkinlikler haftalık olarak paylaşılır ya. Benim de ağzım o yüzden öyle takılmış. Normalde aylık aslında. Bu oyunda aylık ama. Çok saçma. Bir ayda bir mesleğe takviye yapılır mı amına koyayım? O ne öyle? Ağaçmış lan. Ben de diyorum oyun buga mı girdi? O zaman biz bir naturalist yapalım ya. En sevmediğim meslektir bu arada. İğrenç, sıkıcı bir meslek. Oğlum bu oyunun grafikleri çok iyi ya. Hani bayağıdır böyle grafikleri iyi olan bir oyun oynamıyordum. Buna girince bir çağ atlamış gibi hissettim. Umarım oyundan atmaz. O oyunu en sonki videomdan sonra üç dört kere daha denedim girmeyi. Çünkü gerçekten R D R videoları izleniyor. Ayrıyetten insanların ana sayfasına da düşüyor. O yüzden R D R videosu çekmeyi istiyorum aslında. Ama oyundan atınca keyif alamıyoruz. O yüzden böyle bir sorun oluyor. At sürmeyi bile unutmuşum lan oyunda. Zaten iyi süremiyordum. Şimdi daha kötü sürüyorum. Evet, gidelim bir naturalist yapalım. Çok sevdiğim meslek değil. Bu arada oyunda Türkçe ama yok. Çünkü geçen videoda oyunu sildiğimde tekrar yükledikten sonra bir şey yapmadım ayrıyeten. Direkt yükledim, oyunu açtım. Evet. Bir içecek içelim dedik. İçmez olaydım. Oğlum adamın canının neredeyse yarısı gitmiş ya. Abicim ben niye bir tane bir şey alamıyorum ya? Fazla da yemek yedirmeyeceğim adama. Adam kilo almış, şişmanlaşmış. Şişman insanlar biliyorsunuz çok iyi olmuyor oyunda. İlk ölen oluyor.
Abi karlı bölümleri sevmiyorum ben ya. Aa evet, en son oynadığımızda kar teması vardı. Her yer karlıydı. Çok kötüydü ya. Önümüzü göremiyorduk ama. Şimdi bu kadın bize görevler verecek. Nasıl bir görev verecek? Şeydi galiba, git hayvandan örnek al. Çok değerli bir hayvan buldum. Git bundan örnek al falan filan diyecek. Abi intihar edelim ya. Bu yol bitmeyecek yoksa aman koyayım. Sıkıntı yok ya. Öldün mü lan hemen? Oğlum şeyim de yok, ilacım da yok. Yarraydık ya. Neyse yeniden dirilteceğiz. L tuşu muydu? Nerede ahır? He, buradaymış. Bu değildi lan. Nerede oğlum ahır? Ahır ne demek? Bu mu? Aynen buymuş. Stables. Ver dört dolar ver. iki dakika bekle. Ben şimdi o oyunu verdiği atı çağırmayacağım. Onu çağırınca gitmiyor çünkü. iki dakika falan şöyle yürüyelim. iki dakikaya da bakalım. Şu an dört dakika. altı dakika olunca hayvanları öldürmek Harriet'in senden nefret etmesine yol açar. Harriet'in ben amına koyayım ya. Kesin şimdi onun yanına gideceğiz görev için. Kabul etmeyecek ya. Bu kadından nefret ediyorum ya. Bu görevden de nefret ediyorum. Sırf haftası gelmiş yani güzel bir şey verir diye gidiyorum. Aslında zorunda da değilim ha. Gidip içki mi satsın? Neyse gidelim bir yapalım bir tane görev de. Ondan sonra başka bir videoda başka bir iş yaparız. Ödül avcısı haftası gelsin istiyordum ben. Ödül avcısını geliştirmem lazım. Oğlum şu grafiklere bak ya, mükemmel. Aa orada bir şey var lan. Silahımızı alalım ve gidelim. Efsanevi hayvan falan mıydı o? Neydi? Bende şey var mı ya hayvan gösterici? Oğlum bir dur lan, yanlışlıkla seçtim. Bir dur, hemen seçme. Abi orada gördüm gördüm. Aha gidiyor bak. O değil lan. Hayır.
Abi ben ne diyeyim bu oyuna ya? Bu oyun niye bu kadar orospu çocuğu ya? Bir tane hayvan buldum, efsanevi kurt buldum, ne güzel amına koyayım ya. Oğlum onun kurtundan çok güzel post yapılıyordu ya. Abi bu oyun niye böyle orospu çocuğu ya? Rockstar Games'in ben anasını sikeyim ya. Abi aç şunu ya. Bunu da yalandan koydum, pişman oldum. Ha bunlara küfür falan edebileceğimiz bir yer yok mu ya? Arkadaşlar R D R videosu izlemeyin ya. Bu videoyu inşallah kimse izlemez ya. Kimse izlemesin. Gidin Hearthstone videoları izleyin arkadaşlar. Çok eğlenceli oyun bak. Ön yargılı yaklaşmayın. Kart oyunu deyip geçmeyin. Hearthstone oynayınca ben keyif alıyorum. Keşke Hearthstone videoları da çok izlense de hem keyif alarak video çeksem. Bu R D R videosu çekince hiç keyif almıyorum. R D R'nin ben amına koyayım ya. Bir de iki saatte açılıyor. Bugün işe gitmediğim için neyse ki çok sinirli değilim. Yoksa oyunu silerdim. Yani bu adam bu oyun şimdi beni attıysa bir daha atacak aslında. Benim girmemde hiçbir anlam yok. Yine görev yapacağım. Yine atacak beni. Yine sinir edecek. Yani o yüzden kendi kendime eziyet ediyorum aslında. O yüzden arkadaşlar R D R videosu çekmeyeceğim daha. Bu son video. O zaman dediğimde niye şimdi çekmeye başladım? Çünkü ben o zaman videonun izlenmeyeceğini düşünmüştüm. Şey dedim, zaten izlenmiyordu ya, siktir et dedim. Şey oldu, hani çok siklemedim. Gene diğer videolarıma kıyasla izleniyordu. Mesela diğer videolarım yüz izleniyorsa R D R beş yüz altı yüz izleniyordu. Hani arada dağlar kadar fark vardı. Ama ben ona rağmen şey dedim. R D R videosu daha çekmeyeceğim dedim. Baktım bu video iki bin izlendi. Yani eğer o beş yüz altı yüz izlense şey diyecektim. Bana ne amına koyayım, çekmeyeceğim ben. iki bin izlendi. Bayağı da bir yorum geldi. Hani izlenmeden daha önemli yorum. Dedim ki hacı bir daha bir şans tanıyacağız yani mecbur. Sevmesek de küfür etsek de yapacak bir şey yok yani. Burada bir iş yapıyoruz dedim. O yüzden çekme kararı aldım. Bir şu anda çektiğime pişman oldum. Bir de burada iki saat yükleme ekranı bekliyoruz. Aynı şu an diğer videodaki gibi hissediyorum kendimi.
The Wanderer returns.
Ulan bana efsanevi kurt derisi borçlusunuz oğlum. Gel bakalım at. Gel bakalım. Herod şurada varmış. Gidelim yanına. Atımız nerede? Atımın ismi Wayne. Wayne benim köpeğim ayrıca, onu da söyleyeyim. Arkada bahçede benim köpeğim var hemen. İsmi Wayne. O yüzden ata da Wayne ismini verdim. Köpeğin isminin Wayne olmasının sebebi de köpeğim Lil Wayne'e çok benziyor arkadaşlar. Lil Wayne'in aynısı. Hatta benim kanalımın kapak fotoğrafında zaten köpeğimin resmi var. Gerçi orada yüzü belli olmuyor da. Wayne yani o.
I saw you in that campfire clip yesterday.
O benim köpeğim aslında.
I have necessary goods and supplies for the lover of the natural world.
Evet Herod, senden nefret ediyorum. Sen de benden nefret ediyorsun. Yani o yüzden görev yapmamıza gerek yok aslında.
You think I don't know when you hurt my friends? I have no interest in...
Neler satıyorsun?
in any of this.
Gerçi bir şey satın almayacağım sen. Bana güzel bir görev ver.
You're all covered then?
Aynen, güzel bir görev versen bana. Zorluk çıkartmadan.
All good things to those who wait.
Tamam, çok konuşma, hadi ver.
So, wait. They're at it again. They're at it again. Some heavy-browed sadists have been galumping around the area and decided to set up camp to rest easy while they go about their massacres. They think they're entitled to everything.
Bu oyuna mod yükleyeceğim. Bu kadını sikme modu yükleyeceğim arkadaşlar.
America is the land of opportunity, free for the taking to those willing to take it.
Bu kadını sikeceğim, oyunu öyle sileceğim.
Just despicable.
Bu kadına çok, bu kadından nefret ediyorum çünkü.
If anyone deserved to be hunted, I think you'd agree that these fine fellows have earned their place.
Bu kadını sikeceğim, oyunu öyle sileceğim.
How would you feel about dropping by and giving them a taste of their methods? I will do what I can to protect this land and the animals that call it home. With your help, I am confident in my success.
Timsah alacağız. Örnek. Örnek için mermim vardı herhalde. Hiç de almadım lan. Vardı aynen ya. Abi bu at nereye gidiyor kafasını? Yani sen benden izin aldın mı amına koyayım? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun yani? Ulan bu şimdi beni Blackwater'a götürecek kesin ya. Ya da Saint Denis'e mi götürecek? Yakınmış lan. Abi böyle olun ya işte. Zor değil yani. Navigasyonun aşağıya gösterdiğini ben de biliyorum arkadaşlar da. İbneliğine gitmiyorum. Yani sinir oluyorum bu oyuna. Yani.
Abi böyle bir oyunu nasıl harcarsınız ya? Mükemmel bir oyun. Niye bu oyunu harcıyorsunuz? Bir oyunu, bu oyuna bir yatırım yapın abi. Oynanmıyor diyorlar. Lan oynanmaz tabii. Siz böyle boktan sunucular yaparsanız oyun tabii ki oynanmaz amına koyayım. Adam gibi yaptığınızda kim oynamadı? Var ya, örnek veriyorum, şu oyunu bugün bin kişi oynuyorsa bu oyunu adam gibi bir düzelsinler. Yarın bu oyunu beş bin kişi oynar. Yani kalıbımı basarım bu lafı. Ama Rockstar Games aç köpek olduğu için G T A altıya yatırım yapıyor şu an. G T A altı çıksın zaten, G T A altıya da hep böyle küfürlü incelemeler yazacağım amına koyayım. Satış yapamasınlar diyeceğim de sanki millet de diyecek ki Eren beğenmemiş almayalım oyunu mu diyecek. Arkadaşlar G T A altı güzel olsa bile kötü inceleme yapın amına koyayım. Kimse satın almasın. Gerçi boşa konuşuyoruz. Yani o oyunu benim babam bile alır yani. O kadar ünlü bir oyun ama. Haberlere bile çıkar büyük ihtimal o oyun. Neyse. Gidelim şu timsahı alalım.
Never take a step back.
Abi bir dur bir, bir dur ya.
Just the other day, we was a bunch of men running around state.
Aynen buydu. Şu silah da elimizde kalsın. Gel inelim.
Oh, I was glad my body life.
Attan inme tuşunu unutmuşum lan. F'ye basıyorum iki saat.
This is the life, eh, boys? Just us and the open sky.
Şimdi hedefimiz burada.
And the insect bites, Lord, the insect bites.
Abi bu nedir ya? Arkadaşlar yemin ediyorum ben bir şey yapmıyorum ya. Bu nedir ya? Abi sileceğim mi oyunu, ne yapayım? Hoşça kalın arkadaşlar.